İsrail'in işgal ettiği topraklardaki doğal gazı Türkiye Cumhuriyeti olarak İsrail ile birlikte Avrupa'ya pazarlayacak. Oysa bu gaz kan bulaşmış bir gazdır. Bu gaz Filistinlilerin ana sütü kadar hakkı olan bir gazdır ama İsrail devleti tarafından el konulmuş bir gazdır. Şayet bu gazı siz İsrail ile beraber Avrupa'ya dolar karşılığında pazarlama gibi bir gaflete girerseniz emin olun zalimlerle bir arada olursunuz. Hani meşhur İstanbul Emaz'ın verdiği bir fetva vardır. Haçlı orduları Anadolu'yu işgal eder Derken o askerlerin elbiselerine düğme diken kişinin sorduğu bir fetva var. Der ki ben o üniformaların düğmelerini dikiyorum. Acaba zalim ilan ettiğiniz bu haçların zulmüne ortak olur muyum diye. Fetvayı veren şahıs der ki hayır sen ortak olmazsın. Sana iğne ve ipliği satan o zulmün ortağı olur. Ama sen onların bu düğmelerini diktiğin için bizzat zalimin ta kendisi olursun diyordu. Dolayısıyla bugün eğer İsrail buradan giden akaryakıtla kendi uçaklarının akaryakıtını dolduruyor. Buradan giden demir çelikle bombaları ve silah yapımında bunları kullanıyorsa, buradan giden gemilerle Filistinlileri katletmeye, şehit etmeye, öldürmeye devam ediyorsa, emin olun bunu yapan ister özel bir şirket olsun, ister bunları limanlarından kaldıran liman sahipleri olsun, isterse buna cevaz veren devlet ki yöneten iktidar sahipleri olsun, zalimdir, zalimdir, zalimdir.